Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kavanoz kebabı yapacağız. Sebzelerimizi doğrayalım. üç adet köy biberi, bir adet kapya biber, üç adet orta boy domates, yedi sekiz diş sarımsak, bir adet soğan, dört yüz gram kuşbaşı. Tabi siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunları bir geniş kaba alalım. Soğanımız, sarımsak, biberleri ilave edelim. Yeterince tuz, pul biber, karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı salça, güzelce karıştıralım. Kanalıma abone değilseniz abone olur, yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bunları kavanozlarımıza alalım. bir saat yirmi dakika pişirdim arkadaşlar. yüz seksen derecede. Birer yemek kaşığına yakın tereyağı ilave ettik ağızlarına. Kapaklarımızın ağızlarını deldik arkadaşlar. iki su bardağına yakın su. Güzelce piştiler. Akşama ne pişireceğiz diye düşünmeyin arkadaşlar. Akşam yemeğiniz hazır. Yanına bir pilav, cacık. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.